Kuzey Kutbu'nun buzlarla kaplı, bembeyaz ve uçsuz bucaksız topraklarında yaşayan görkemli bir canlı var: kutup ayısı. Bilimsel adıyla Ursus maritimus, yani deniz ayısı olarak bilinen bu canlılar, gezegenimizin en büyük kara yırtıcılarından biridir. Onlar, dondurucu soğuklara ve zorlu koşullara meydan okuyan gerçek hayatta kalma ustalarıdır. Kutup ayıları, yaşamlarını büyük ölçüde deniz buzullarına bağımlı olarak sürdürürler. Bu buzullar, onların avlanma, üreme ve göç etme alanlarıdır. Kutup ayılarının yaşam döngüsü, Kuzey Kutbu'nun değişen mevsimleriyle iç içe geçmiştir. Kutup ayılarının dondurucu soğuklara dayanabilmesi, evrimsel süreçte geliştirdikleri olağanüstü adaptasyonlar sayesindedir. Vücutları, bu zorlu iklime mükemmel bir şekilde uyum sağlamıştır. Onları diğer ayılardan ayıran en belirgin özelliklerden biri, kalın kürkleridir. Kürkleri aslında şeffaf, içi boş tüylerden oluşur ve ışığı yansıtarak beyaz görünmelerini sağlar. Bu tüyler, mükemmel bir yalıtım görevi görerek vücut ısılarını korur. Kürklerinin altında ise yaklaşık 10 santimetre kalınlığında bir yağ tabakası bulunur. Bu yağ tabakası hem yalıtım sağlar hem de enerji deposu olarak kullanılır. Kutup ayılarının derileri siyahtır. Bu koyu renk, güneş ışınlarını emerek vücutlarının daha fazla ısı tutmasına yardımcı olur. Pençeleri de özel olarak tasarlanmıştır. Geniş ve tüylü yapıları sayesinde buz üzerinde rahatça yürüyebilir ve kaygan yüzeylerde tutunabilirler. Kutup ayıları, Kuzey Kutbu ekosisteminin zirvesindeki avcılardır. Beslenme düzenlerinin büyük bir kısmını foklar oluşturur. Özellikle halkalı foklar onların ana besin kaynağıdır. Kutup ayıları, avlanma konusunda inanılmaz derecede sabırlı ve zekidirler. Fokların nefes almak için buzda açtıkları deliklerin başında saatlerce bekleyebilirler. Bir fok yüzeye çıktığında kutup ayısı hızla saldırır ve avını yakalar. Ayrıca buzulların kenarlarında veya su altında yüzen fokları da avlayabilirler. Bazen morslar, balinaların leşleri ve kuşlar da beslenme listelerine girebilir. Ancak buzulların azalmasıyla birlikte avlanma alanları daralmakta ve besin bulmakta zorlanmaktadırlar. Bu durum onların hayatta kalma mücadelelerini daha da zorlaştırmaktadır. Kutup ayılarının üreme döngüsü, Kuzey Kutbu'nun sert koşullarına göre şekillenmiştir. Dişi kutup ayıları, genellikle kış aylarında karın altına kazdıkları özel inlerde yavrularını dünyaya getirirler. Bu inler, yavrular için güvenli ve sıcak bir sığınak sağlar. Yavrular doğduklarında çok küçük ve çaresizdirler. Gözleri kapalıdır ve tüyleri çok incedir. Anneleri onları inin içinde emzirir ve büyütür.
Yavrular ilk birkaç ay boyunca annelerinin sütüyle beslenir ve hızla büyürler. Genellikle bir veya iki yavru doğar, nadiren üç yavru görülebilir. Yavrular ilkbaharda inlerinden çıktıklarında annelerinin peşinden ayrılmazlar. Anneleri onlara avlanmayı, tehlikelerden korunmayı ve Kuzey Kutbu'nda hayatta kalmayı öğretir. Yavrular yaklaşık 2,5 yıl boyunca anneleriyle birlikte kalırlar. Kutup ayıları ne yazık ki günümüzde ciddi tehditlerle karşı karşıyadır. En büyük tehdit iklim değişikliğidir. Küresel ısınma nedeniyle Kuzey Kutbu'ndaki deniz buzulları hızla erimektedir. Bu durum kutup ayılarının avlanma, üreme ve göç etme alanlarını yok etmektedir. Buzulların azalması onların besin bulmasını zorlaştırmakta ve açlık riskini artırmaktadır. Ayrıca buzulların parçalanması kutup ayılarının uzun mesafeler yüzmek zorunda kalmasına ve yorgunluktan ölmesine neden olabilmektedir. Petrol ve gaz arama faaliyetleri, kirlilik ve insanlarla olan çatışmalar da kutup ayılarının yaşamını tehdit eden diğer faktörlerdir. Kimyasal atıklar ve ağır metaller, besin zinciri yoluyla kutup ayılarının vücutlarında birikerek sağlık sorunlarına yol açmaktadır. İnsan yerleşimlerinin genişlemesiyle birlikte kutup ayıları ve insanlar arasındaki karşılaşmalar artmakta, bu da hem ayılar hem de insanlar için tehlikeli durumlar yaratmaktadır. Kutup ayılarının korunması, gezegenimizin biyolojik çeşitliliğini sürdürmek için hayati öneme sahiptir. Birçok uluslararası kuruluş ve bilim insanı, kutup ayılarının yaşam alanlarını korumak ve popülasyonlarını izlemek için çalışmalar yürütmektedir. İklim değişikliğiyle mücadele etmek, kutup ayılarının geleceği için en önemli adımdır. Fosil yakıt tüketimini azaltmak, yenilenebilir enerji kaynaklarına yönelmek ve karbon emisyonlarını düşürmek, küresel ısınmanın etkilerini hafifletmeye yardımcı olacaktır. Kutup ayılarının yaşam alanlarını korumak için uluslararası işbirliği ve yasal düzenlemeler de büyük önem taşımaktadır. Her birimizin yapabileceği küçük değişiklikler bile bu muhteşem canlıların geleceği üzerinde büyük bir etki yaratabilir. Enerji tasarrufu yapmak, geri dönüşüm yapmak ve sürdürülebilir ürünleri tercih etmek gibi adımlar gezegenimizi korumaya yardımcı olur. Kutup ayıları, Kuzey Kutbu'nun sembolüdür ve onların varlığı sağlıklı bir gezegenin göstergesidir. Bu beyaz devlerin yaşam mücadelesine tanık olmak, bizlere doğanın kırılganlığını ve korunması gereken değerleri hatırlatır. Onların hikayesi, hepimizin sorumluluğunu üstlenmesi gereken bir çağrıdır. Kutup ayılarının buzlu diyarlardaki görkemli varlıklarını sürdürebilmeleri için hep birlikte hareket etmeliyiz. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gelecekteki içeriklerimizden haberdar olmak için bildirimleri açın. Bir sonraki maceramızda görüşmek üzere.